Kondisyon bisikleti ile elektrik ürettiler. Karadeniz Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğrencilerinin hazırladığı kondisyon bisikleti ile elektrik üretimi projesi, kullanıcıların egzersiz sırasında harcadığı enerjiden elektrik enerjisi elde edilmesini sağlıyor.
Zayıflamak için insanlar enerji harcıyor ve bu enerji mekanik olarak boşa gidiyor. Acaba bunu biz elektriğe çevirip en azından belli alanlarda, mesela cep telefonumuzu zayıflama için kullanırken cep telefonumuzu şarj edebilir miyiz diye fikir o şekilde geliş, gelişti. Ve e, bu çerçevede biz bir, e, birebir bir zayıflama bisikletini hedef aldık ve burada gerekli değişiklikleri yaparak bir genel elektriksel olarak bir alternatör ilave ettik ve e, bunu kullanırken kişi tabii olarak bir enerji harcıyor ve bu harcanan enerjiyi e, kurduğumuz düzenek vasıtasıyla elektrik enerjisine dönüştürmeyi başardık.
Kondisyon bisikletinin pedallarının çevrilmesi sırasında oluşan enerji aküde depolanabiliyor.
En son kademeye aldığında çevirmek daha